Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Yedidağ, Bartın Üniversitesi Antrenörlük Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Fitness ve vücut geliştirmeden uzmanlık alıyorum. Merhaba arkadaşlar, bugünkü hareketimiz ismi Leg Ups Crunch. Yine dediğim gibi yarım mekiğe benzer bir harekettir. Bu hareket rectus abdominis ve oblikler için etkili bir harekettir. Spor salonundaysanız altınıza bir mat ya da evdeyseniz de mat olur, fark etmez. Ya da altınıza ince bir bez serseniz de olur. Hareket güzel. Yani bunu sabahleyin aç karnına yapsanız bir tık daha etkili olur. Şimdi hareketin uygulayışına geçeceğim. Yine uzanıyoruz. Uzandıktan sonra eller hafif kalçanın arkasına, bacaklar yukarıda, vücut böyle. Yavaş yavaş bu hareketi hissederek gövdemizi ve belimizi öne doğru ittirmeye çalışıyoruz.